Günaydın. Şehzade mi dersin, sadrazam mı? İkisinden biri geldi. Herkese yeniden merhabalar kanalıma. Hoş geldiniz. Saçlarımı yıkadım sabah sabah. Birazcık iteliyorum ha. Saçlarımı yıkadım sabah sabah. Ama normalde ben bayağı havluda bekletirim bu arada ama şu an hiç havluda bekletecek vaktim yok. Gerçekten ee, olduğu kadar diyelim. Hemen saçımı şundan sıkıyorum. Neler şey yaptığımı da göstereyim duş sonrası. Ama bir saniye. Geldim. Bunu sıkıyorum arkadaşlar. Bunu herkes çok öner ah, öneriyor. Urban Care'ın biyotin ve kafein spreyi. Yani hiçbir şey... Önce yağ sürmem <laughs> lazım. Arkadaşlar uyku sersemiyim. Gece hiç uyuyamadım yine. Ama e, bir önceki videoda size bunu anlatıp daha sonra yalancı çıktığım için bir şey demek istemem. Görürseniz bugün görürsünüz. <laughs> Hiç uyuyamadım gerçekten. Bir saat falan belki uyudum. Ya o aralarda böyle bir saat yedi buçuk gibi falan sanki uykuya daldım gibi hissediyorum. <laughs> Ama emin de değilim gerçekten. Saçımı böyle arkadaşlar rastgele her yerine e, yağ sürüyorum. Sürdüğüm yağı göstereceğim bir saniye. Bundan çok memnunum. Bunu gerçekten alın aldırın. Zaten yani olayı aslında işte altı tane e, doğal yağ bir anda içinde var. O yüzden mantıken güzel oluyor. <laughs> Yani ve yumuşacık yapıyor gerçekten. Şimdi tarıyorum. Normalde taranmıyor da bu arada, bakar mısınız? Yağ sürdüm hemen. Bu bir de saç kırmayan taraklardan. Bir de bunu sıkacağım işte. Yani bir faydası var mı? Ben hiçbir şey anlamadım. Aldık diye de sıkıyoruz yani. İnanın bir fikrim yok bu konuda. Bu şu an vaktim yok ama normalde hani şey bile yapıyorum. Masaj yapıyorum yani. O zaman ben saçımı kurutayım. Zaten hiç vaktim yok biliyor musunuz? Sallandığıma bakmayın yani. Kahvaltı etmem lazım daha. Gidiyorum. Kurutayım birazcık. Zaten büyük ihtimalle kurutmayacağım çok. Bakın üşürsem beni e, soğuktan koruyacağına inandığım o şey. Kolu falan yok yani, yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. <laughs> Benim kafasızlık şaka değil gerçekten. Arkadaşlar bakın Yasemin. <laughs> Yasemin. <laughs> Benim espri seviyesi şaka mı? Ben eve geldim arkadaşlar. Size hiçbir şey haber veremedim. Nedenini söylüyorum. Sabah o asansörde çektikten sonra minibüse koşmak suretiyle <laughs> yetiştim. Sonra da yine geç kaldığım için koşa koşa dershaneye gittim. Denemeden de çıkıp zaten direkt eve geldim. Çünkü Cem Hoca hemen çıkmayacakmış.
O yüzden onu beklemedim. Çünkü biliyorsunuz ki ben e, akşamları ve gece molasız, aralıksız çalıştığım için bu saatler aslında benim mola saatim. Yani gidip eve şu an uzanmak, yatmak istiyorum. Hatta böyle bir saat falan uyursam çok iyi olur. Bunu her gün yapmaya çalışıyorum yani. Denemeden çıktıktan sonra biraz pilim bitmiş oluyor. Şu anda o saatlerdeyiz. Şu an saat iki buçuk bu arada. Yani biraz dinlenirim, yatarım. Uyurum azıcık. Sonra da başlarım normalde. Eve daha geç geliyorum. Yani cevap anahtarının hemen verileceği günler. Çünkü kalıp hemen aynı denemeyi aynı gün sormuş oluyorum. Ee, ama bugün dediğim gibi o yüzden kalamadım. Bu arada üşümedim. Yani bir sıkıntı <laughs> olmadı ama sabah e, kendime çok küfrettim. Çünkü sabah soğuktu. Esiyordu yani. Sabah bir ceket almış olsaydım çok daha güzel, mutlu bir sabah <laughs> geçirirdim. Denememin nasıl geçtiğini söyleyeyim size. Sonra e, alakasız bir sonuç gelirse beraber benimle dalga geçeriz. E, yayını neydi? Ya durun size şimdi güzelce anlatayım. Araya bir abla molası verdim. Minibüste beni aramıştı da unutmuştum, ona döndüm hemen. Neyse, e, Bilim Anahtarı Yayınları. Hayatımda ilk defa duyduğum bir yayın. Denemeyi beğenmedim. Onu söyleyeceğim. Yani kötü çözmedim. Yani mesela matematiğini hiç beğenmedim ama yapamadığımdan demiyorum çünkü yaptım. <laughs> Yani denemede total, T T bu bu arada. İki boşum var. Biri sosyalden, biri matematikten. Olasılık yapamadım bir tane. Ama bir şey söylemek istiyorum. Yani şimdi yüz on sekiz işaretlemiş kadar aslında iyi geçmedi. Nedenini söyleyeyim. Türkçem kötü geçti. Türkçem kötü geçtiği için yani çünkü ben gerçekten yani yarım saatte çözüyorum. Ama kırk beş dakikada çözdüm. Bana çok çelişkili geldi ya da ben Türkçe'de geriledim bilmiyorum. Bugün biraz Türkçe çözeceğim ama akşam evde. Çözerken sürekli dedim ki git akşam evde paragraf çöz Yasemin. <laughs> Yani o yüzden bugün biraz çözeceğim. Türkçem kötü geçtiği için de fenle sosyalde sallama moduna girdim. Yani normalde gerçekten sosyalde asla işaretlemeyeceğim soruları işaretledim. Mesela harita sorusu. Yani sen kimsin de bir harita sorusu işaretliyorsun Allah aşkına. Yani ben e, dünya haritasında Türkiye'yi bulabilmeye çok yeni başladım yani. Yani çok kötü. <laughs> Neyse ama iyi işaretledim. Bir tane sosyalden var yine ama harita yani o kadar da güvenemedim kendime İzohips'te. Bir tane de dediğim gibi matematikten boşum var. Ya bilmiyorum arkadaşlar nasıl geçtiğini tam olarak. Şimdi bir mesaj atacağım. Cevap anahtarı çıkınca hemen atsınlar bana diye. Ee, daha sonra zaten beraber kontrol ederiz. Gelin gelin, kontrol vakti. <laughs> Gerginim ya. Of. Türkçeden çok korkuyorum. Türkçe iyi geçtiyse iyi geçti çünkü. Gerçi sosyalde salladıklarım, fende salladıklarım nerede acaba? Ben şimdi siz öyle hızlandırılmış izleyin ama kontrol edip geliyorum.
Ama yemin olsun ki ben bu Türkçeme nazar değdirdim. Ama <laughs> vakit yok ya. Şimdi mi ya? doksan altı yetmiş beş yaptım. Çok rahat e, yüz beşleri görürdüm. Çünkü zaten Türkçem yirmi yedi buçuk. Yani normal netim zaten bundan neredeyse on net fazla. Ki ben bu arada yani Türkçeme nazar değdirmeden önce zaten T Y T'mi yüzlere fixlemiştim ama Türkçeme ne oldu? Yani Türkçeme ne oldu? Bugün çözeceğim gerçekten. Neyse söyleyeyim. Türkçe on yanlış yani. yirmi yedi buçuk. Sosyalim iyi geldi. on yedi doğru iki yanlış. on altı buçuk. Matematiğimde otuz altı doğru üç yanlış. otuz beş yirmi beş. Fenim de on sekiz doğru iki yanlış. on yedi buçuk. Neyse sonuç okey yani. doksan altı yetmiş beş yapmış uçam yani güzel ama şımarıklık yapmak istemem ama yani Türkçeme çok üzülüyorum. Neyse. Dinlenmeme devam edeceğim. <laughs> Sağlık akan <laughs> yemeğimi yiyorum. Sonra da saat beşe geliyor. Herhalde bunu yedikten sonra bir saat uyurum. altı gibi annem geliyor zaten. O gelince kalkar derse başlarım. Yine midem bulandı. Zorla yedim ama e, kötü hissediyorum. <laughs> Ay gerçekten şu her şey bitse de hayatım normale dönse ya, çok sıkıldım gerçekten ya. Bu kadar drama queen bir vücudumun olması da yani inanılmaz bir şey. Neyse ben gidiyorum yatıyorum. Uyurum herhalde bir, bir saat. Sonra artık yukarıda buluşacağız bir daha. Arkadaşlar annem... <laughs> Reklam yerleştirme. Annem bana seslenmemiş. Kıyamamış mıdır nedir? <laughs> Saat yedi buçukta kendi kendime uyandım ya. Çok sinirlerim bozuldu. Çünkü hep diyorum zaten uykusuz olduğum için biri beni kaldırmazsa kalkmam yani, kalkamam. İyi bile kalkmışım. Moralim bozuldu arkadaşlar gerçekten. Neyse saat sekiz. Videoyu açacağım. Videom var. Videoyu yayını açacağım. Donuma onu <laughs> yiyeceğim bu arada. Daha sonra da A Y T matematik denemesiyle başlayacağım. Nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde elli üç dakika kala bitti. Ve daha bir şey yapamam. Yani çözdüğüm soruları bir daha çözemiyorum. Belki çözsem yanlışımı görürüm, düzeltirim falan ama yok yani o kadar da <laughs> değil.
İnanamadığım bir şekilde gerçekten elli üç dakikada bitti. E, fen de çözdüm bu arada. Ay, elli üç dakika kala bitti. iki saat bitmiş oldu. E, ikisini çözdüm. Fende boşum yok. Matematikte bir tane boşum var. O da yani kürenin yüzey alanı sorusu. Kürenin yüzey alanıyla ya kalem oynatamadım. Yapamamaktan ziyade bilmiyorum. Yani böyle bir şey. Neyse öyle yetmiş dokuz işaretledim yani. Şimdi bir çay yapacağım. Bugün hiç içemedim. Canım çekiyor o yüzden. <laughs> Bir çay yapacağım. Daha sonra gelir kontrol eder, size de haber veririm. Bugünkü e, videomuzun tartışma konusu da Allah e, biyolojinin belasını ne zaman verecek? <laughs> Benim bela okumalar sürekli değişiyor. E, matematikte arkadaş nereye koydum? Heh. Matematikte otuz yedi doğru iki yanlış. otuz altı buçuk yaptım. E, fende de fizik bir yanlış on üç doğru, on iki yetmiş beş. Kimya on üç doğru. Biyoloji on doğru üç yanlış. Kardeşim yani çözmeseydin. Ee, burası otuz beş, orası otuz altı buçuk, yetmiş bir buçuk. İlk defa yaptım bu arada. En yüksek tam yetmiş yapmıştım. <laughs> Yani virgülsüz. yetmiş bir buçuk. Birazcık morallerim düzeldi. Kendime geldim. Kek aldım yanıma arkadaşlar. Birazcık abur cubur yiyeceğim. Çok mutluyum. <laughs> Ay kendime geldim yeminle. Neyse azıcık dediğim gibi abur cubur yiyeceğim. Sıcak oldu bu arada. Sonra buraya ben dün gece celallenip bir şeyler yazmıştım. Göstereyim. Şunları çalış artık diye kendime. Arkadaşlar hiç ekoloji çalışacağımı düşünmüyordum ama yapamıyorum yani. Saat daha kaç? Saat on ikiye çeyrek var şu an. Neyse o zaman ben şimdi ilk kaçıyorum. Şimdi bir T Y T matematiğe başlıyorum. Bu arada T Y T matematik denemesi almam lazım. Herhalde üç D alacağım diye düşünüyorum. Çünkü A Y T matematikten de üç D alacağım. Sonra zaten sınav gelir yani. Başka da çözemem de. <laughs> Başlıyorum. Birazcık çok şekilli şükürlüyorum. Bir sayfaya beş soru yazmayın be kardeşim ya. Yazmayın kardeşim. İlk, bugün videoların ilkini yayınladım işte. Salak salak konuşuyorum. Şu anda salak salak çıkışlar yapınca aklıma geldi. Ben çok cringe oluyorum izlerken ama e, beğenmenize sevindim. <laughs> Bir buçuk saatimi açıyorum. Allah kolaylık versin canım size de, bana da. Başlıyorum.
Selam arkadaşlar. Saat iki buçuk. Ee, T Y T bitti. otuz bir yetmiş beş yaptım. Yani saattendir diyelim, değil mi? <laughs> Bugünlerimi de daha yaptım. <laughs> Neyse ya yok, T Y T'yi çok dert etmiyorum gerçekten. Yani ortalama olduğumu düşünüyorum T Y T'de. Yani kolay bir sınav olursa en iyi yapanlardan olurum. Zor olursa herkesin düştüğü kadar düşer netim diye düşünüyorum. Yani T Y T konusunda kendime güveniyorum. En baştan beri, yani on birinci sınıftan beri T Y T konusunda kendime güveniyorum. Çok bir sıkıntım yok. Neyse. E, iki boşum vardı işte. Beş yanlışım var. Şimdi saat iki buçuk. Ben zaten beş buçuktan önce uyumuyorum. O yüzden ne yapayım ne yapayım diye düşünürken bir A Y T matematik yok. Bir A Y T total denemesi daha çözmeye karar verdim. Yarın da A Y T'ye gideceğim. İnşallah ki kusmam. <laughs> Ama yok, zaten A Y T denemesini günde ikilemek istiyorum. Her türlü yani. O gün A Y T çözdüysem de dershanede, çözmediysem de her türlü iki tane çözmek istiyorum. Çünkü çok daha önemli zaten <laughs> yani hepimizin bildiği üzere. O yüzden şimdi Bilgi Sarmal'dan dokuzuncuyu çözeceğim. Ee, fen de çözerim. Sonra da yatarım zaten. Hatta soruları izleyemem bile. İzleyecek halim kalmaz. Ama yarın masaya oturduğum an izlerim. Öyle başlarım. Ne yapacaksam yine. Şeyleri yapmadım ben. Ekoloji yine çalışmadım. İnşallah bir gün çalışırım gerçekten. Yani sınavdan önceki gece olmaz inşallah. Bir de o tabii. Öyle bir dileğim de var ama. Neyse öyle. Başlıyorum. Saat beşi yedi geçiyor. elli dakikası var hala ama kullanmayacağım. Yani şu an sadece bir tane soruyla uğraşıyorum. Hepsi dolu zaten. Hava aydınlanıyor. İnanılmaz. Yani şu bir tane şu bir çember sorusuyla uğraşıyorum. Kafayı yedirtti bana. Haber vereyim dedim. Allah aşkına havaya bakın yani. Böyle bir aydınlanma yok. Neyse benden bu kadar zaten. Görüşmek üzere konuşması yapıyorum. E, matematikten dört yanlış otuz beş doğru yaptım. otuz dört. E, fenden de toplam otuz beş yaptım. altmış dokuz yani olmuş oldu. Ama e, fendeki hatalarımın hepsi yanlış okumak, salaklık. Saatten kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çok daha yüksek yapabiliyormuşum ama olsun yani altmış dokuz gayet iyi. Neyse, ay video beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdaki kırmızı butondan kanalıma abone olmayı unutmayın. Saat beş buçuk. Ben artık yatayım çünkü üç saate kalkmam gerekiyor. <laughs> Tam şu an uyusam. Bakalım inşallah yarınki denemede gayet güzel geçer. İnşallah sizinkiler de çok güzel geçer. Hepinizi çok seviyorum. Yarın bir dahaki videoda görüşürüz.